Ay harika.
Özellikle duman yapsın diye yeşil bir parça attık ama hiç
Şurada
Daha güzel ya.
arılar saldırdı ya. Bu kadar arı.
kamp kurup bir hafta kalsak.
Kulağımın dibinde geziyorlar. Bir parça daha atak. Yeşil duman yapması lazım aslında. Yapmıyor.
Bu inadına yapmadı.
Ateş fazla güçlü galiba.
Çıtırtı çok güzel.
İşte bunu böyle gece kamp kuruyorsun. Çıtır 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 ateşin dibinde oturmak o kadar muhteşem bir şey oluyor ki.
Evet.
Hele bir de yalnızsan, bakir bir koydaysan veya da ormanda dağdaysan.
Ya da yanında bir sevdiğin varsa.
Tabii o, o ayrı bir e, romantizm e, <laughs> olayı. Ben söyleyemedim, siz söylediniz. <laughs>
Çok güzel bir deneyim canım. Yani kesinlikle yaşanması lazım.
Evet. Zaten bağımlılık yapıyor. Her zaman söylüyorum.
Evet. E ne zaman gidiyoruz devamlı? <laughs>
İlkbaharda olabilir. Yani ben devam ediyorum gerçi yaz kış yürüyüşe.
Evet evet.
Ama herkes kışın tabii şartları uymayabiliyor herkese.
Bir de önceden bayağı sözleşmek lazım ki grup öyle. Aa bana önceden izin alıyor herkes çünkü.
Ya ben onu yapıyorum ama herkes geleceğim geleceğim diyor. Son dakika kimi anne, anneannesini öldürüyor, kimi anasını, kimi babasını, ya hastalanıyor.
Çünkü anneannesi öldü. Üçüncü defa anneannem öldü falan. <laughs>
O yüzden artık pek fazla etkinlik aşmaya da e, yanaşmıyorum. Çok e, mahcup duruma düşürüyorlar işletmelere karşı özellikle beni.
Bir grup yapıp öyle. Yani bir iki insan.
Ya arkadaş bu kadar dumana hala kaçmadılar keratalar.
Müthiş bardaklar. Ha.
Bu, bu nasıl? İki bardak mı?
İki bardak yaptım onu. Erimesin bir de.
Ha, umarım. Dünkü de plastikte erimemişti. Au.
Çok koydun ama ben şimdi elim sıcağı da gelmez ha. Heh, dur. Benim ellerim sıca- kortizondan dolayı.
Kapaktan belki.
Çok mu sıcak?
E tabi
Hassas.
Çok sıcaksa bir yere koyamaz.
yedi yüz derece. Kapak soğuk ama. Alt tarafta kapaktan tutuyorum ben de.
Alttan tutar.
Dur şimdi.
Şarap kadehi gibi.
Atarım vallahi elimden.
Ben de ipten tutayım. Az böyle ipten.
<laughs>
Tamam. Teşekkür ederim.
Müthiş bardaklarımızla.
<laughs> Kahve içmeyi bilmeyen tipler bunlar, onu istiyor.
Pek sağlık pek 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 sağlıklı olmasa da plastiğin içinde içerek.
Bunlar içmesi. Ben hep böyle kahvenin içine parmağımı sokaraktan içerim. <laughs>
<laughs> Bandıra bandıra.
Tadı, tadı
Anam yandım elim.
Tadı oradan geliyor.
oradan gelir abi.
<laughs>
Parmağımı batırırım içine, böyle tutarım kahveyi.
Bu dumandan kaçtılar. Diğerinden kaçmamışlardı.
Vallahi kaçtı, evet.
Ne en son ne attıysan ondan at ha.
Şundan attım biraz. Bunu sevmediler.
Kapatayım şunu biraz.
Yok, gittiler.
Yapamadım, beceremedim. Bakayım.